Kanka oyun güzel ya. Vallahi Burak aradı.
Güzel kanka. Bu bir de aynen aynen Burak da gelsin.
Hı hı.
Çok sarar bu oyun.
Aradığımız online oyunu Burak buldu vallahi.
Ya ben zaten tryhard oyunları severim. Bu arada sen gitmeyecek galiba yarın okula.
<laughs> Sen gideceksin mi?
Yok ya.
Niye kanka?
Abi hiç kılıcı çekemezsin kanka.
Ha, o zaman ben de gitmem. Sana yarın çünkü şey için gelecektim sırf. Şarj aletini vermeye gelecektim.
Gerek yok. Çarşamba gideriz. Şey, namaz yok, yok oluyor ya.
Aynen o zaman tamam. Yarın ben de gitmiyorum. <laughs>
Bu arada sen beni aradın biliyor musun da ben telefon kapalıydı kanka.
Kanka o şöyle o çok komik oldu kanka. <laughs> Şöyle Çağla yemek yapıyordu. Eli de bulaşıktı. Ee, YouTube'a girmek için benim telefonu aldı. Eli de bulaşık olunca böyle ekrana bir şeyler deyince kafasına göre bir yerlere giriyor ya. Seni aradı kanka. <laughs>
<laughs>
Yani Çağla aramış oldu. Çağla'nın elindeki yemek parçası seni aradı kanka.
Abi çok fena. Kötü parçası ne ya abi?
Sonra da panik oldu.
Böyle bir oyun.
Furkan'ı arıyor nasıl kapatacağım falan diye bana geldi. Eli bulaşık.
<laughs> Allah. Gel lan buraya. Abi uf, harita ne güzelmiş.
Lan level'larına bakmadım ya muhabbet eder.
Abi bu ne lan? Oğlum bendeki A F K. Kanka karışma ya, onurlu olsun. Aa geldi lan önüme.
Öldü bu. Ben de karışmıyorum kanka.
Yat oğlum aşağı.
İyiyiz kanka.
Yat oğlum aşağı.
Uf. Sigma.
Çok güzel bu arada. Şey.
Kanka oyun bayağı zevkli ya.
Oyun mekanik akıyor ya oyundan.
Kolla mı oynuyorsun? Klavye mouse mu?
Kanka klavyeyle ya. Lan bunlar niye A F K duruyor?
Ma- zor olmuyor mu mouse?
Bunları geç mi bari? Anlamadım.
Oğlum bu hareket etmedi. Hiç. Hani kill kill'dir diye aldım valla. Kanka alırsın bunu.
Stamina bitti ya. Ay yattı aşağı.
Helal. Kanka üçgen veya kareyle her biriyle farklı execution.
Ya kanka dur dur. Ben bunların olayını anladım ya. Bu sayılmaz. Bunlar geç bağlanıyor. Biraz bekle kanka. İkisinde de internet sıkıntısı var. Alansınlar öyle gidelim. Benimki de bekledi çünkü ilk kaçtı.
Kanka oyunun ismine yaraşır bir hareket.
For Honor. Değil mi?
Aynen good fight yazlar, biz de yazalım hadi.
Ha.
Jest olsun.
Dur dur geldiler.
<laughs> Bok çuvalı gibi düştü ya.
G G abi. Tamam şimdi birinci atabiliriz ya.
Kanka benim en sevdiğim mod Breach. Bir tane daha mod var kanka, Dominion modu.
Tamam.
Onda o- onda oynadığım hepsini kazandığım için şu an onda win oranım yüzde yüz gözüküyor ya, onu bozmak istemediğimden girmiyorum.
Nasıl yüzde yüz yaptın ya?
Kanka birkaç kez oynadım. Ee, her oynadığımda da kazandık kanka. O yüzden şu an istatistiklerde Battle modunda win-loss oranım yüzde yüz. Onu bozmamak için
Nasıl yaptın oğlum? Beni daha ikinci maçımda tokatladılar ya.
kanka o şans ya biraz. <laughs> Kanka giriyorum Breach'e.
Yani dört ve dört oluyor buraya.
Aynen.
Bunda ne yapacağız? Birlikte mi takılacağız? Yardırıyor muyuz direkt?
Kanka bak bunda bütün olay takım oyunu. Eğer takımımız takım oynamayı bilmiyorsa yarrağı yiyoruz.
Şey
Dur deminki şeyi bir kaydedeyim.